Harika bir sufle tarifi ile sizlerleyim. Öncelikle fırınımızı 210 dereceye alt üst ısıtıcıya ayarlıyoruz. Fırının iyice ısınması bizim için çok önemli. Tereyağını tavada güzelce eritiyoruz. Ocağı kapattıktan sonra çikolatamızı ekliyoruz ve karıştırmaya başlıyoruz. Çikolata eriyince unumuzu ekliyoruz ve karışım katı bir kıvam alana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Ve çikolata harcımız hazır. Yumurta akını bir kaba alıyoruz ve mikserle koyu bir kıvam alana kadar çırpıyoruz. Daha sonra şekeri azar azar ekleyerek şeker tamamen eriyinceye kadar çırpmaya devam ediyoruz. Şimdi yumurta sarısını karışıma ekleyip tekrar çırpıyoruz. Ardından hazırladığımız çikolatalı harcı bu karışıma döküyoruz. Burada kıvamı ayarlamak çok önemli. Ben yardımcı malzeme olarak yarım çay bardağı kadar süt ekliyorum ve kıvamı ne çok koyu ne de çok akışkan olacak şekilde ayarlıyorum. Videoda gösterdiğim gibi kıvamı yakalarsanız enfes bir sonuç elde edersiniz. Karışımı sufle kaplarına döküyoruz ve önceden ısıttığımız fırında yaklaşık 10 dakika pişiriyoruz. Ama burada dikkat etmeliyiz. Pişirme süresi fırına göre değişebilir. O yüzden gözünüz üzerinde olsun. Suflenin kenarları kek gibi, içi ise akışkan ve çikolata kıvamında olmalı. Ve işte bu kadar. Emeğinizin karşılığını kesinlikle alacağınız etrafı yumuşacık kek, içi akışkan çikolata dolu bir tatlı hazırladık. Üstelik hazırlaması 5 dakika, pişirmesi ise sadece 10 dakika. Bu tarifi denediğinizde hayran kalacağınıza eminim. Eğer beğendiyseniz destek olmak için bu videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.